Onu ofiste bırakıp çıktım. Hala çavdarları sayıyordur.
Hey, hazır aklıma gelmişken sorayım. Şahan'dan haberin var mı?
Ne oldu?
Kız arkadaşın onu terk ettiğini söyledi. Kız eski sevgilisine dönmüş.
Onu terk mi etmiş? Şanslı hergele. Belki benim de şansım döner.
Kendini düşünmeyi bırak. Bizimki resmen yıkılmış.
Yıkılmış mı? Bence bunu kutlaması gerekir. O kız ona bir türlü rahat vermiyordu zaten.
Benim için çocuk oyuncağı. Aaliya'yı kolayca Zain'in hayatından çıkarabilirim.
Şşt, hey, gelene bak. Bak, baksana. Bırak şu yemeği. Yürü. Yürü hadi.
Bekle.
Hadi.
Rizvan, dikkatli olman çok önemli. İnsanların aklından ne geçtiğini bilmek zor.
Ah, affedersin abla.
Abartma. Benim kız kardeşim bundan çok daha zevkli biridir.
Bazı insanlar böyledir. Geldikleri yeri unutmayı tercih ederler. Beni kandırdığınızı düşünmeyin. Niyetinizi anlamadığımı sanmayın.
Yoksa ben Fahat'la ilişki yaşarken anladığın gibi mi? Ama hiçbir şey yapamadın. Beni durduramadın. Elinden geleni ardına koyma. Bana hala en ufak bir zarar veremezsin. Ama denemekte serbestsin. <laughs> Gidelim Gahar.